Herkese merhaba. Bu videomuzda kapak modelinin altındaki şu renk kutucuğuna yeni bir renk nasıl eklenir onu göstereyim. Aynı zamanda mevcut rengi de nasıl değiştirebiliriz onu da göstermiş olalım. Burada renkler 01, 02, 03 diye listeleniyor. Soldan sağa doğru da 1, 01, 01, 01, 03, 01, 09 bu şekilde listeleniyor. Siz isterseniz buradaki renkleri değiştirebilirsiniz. İsterseniz de şu en alttaki 12. sıra, burası tamamen boş. Ben burayı boş bıraktım bilerek. Buraya kendiniz istediğiniz gibi istediğiniz renklerle doldurabilirsiniz. Örneğin şu 1201, 1202 burayı istediğiniz gibi doldurabiliriz. Şimdi normalde üsttekileri beyaz renk, sonra 2, 3 ve 4. sıralar gri renk, 5. sıra bej renk, daha sonra mavi tonları ve diğer tonlar bu şekilde listeleniyor. Şimdi diyelim ki ben burada herhangi bir rengi seçeyim. Hangisini seçelim? Şu 0204. Birinci, ikinci sıranın dördüncü rengi 0204. Bunu bu şekilde kapaklarda bu şekilde seçebiliyoruz. İstersek bu rengi buradan değil de model yönetiminden kapakları seçtiğimizde şuradaki materyal kısmından da değiştirebiliriz. Yani şuradan 0204'ü buluyorum şu. Buradan da seçebiliyorum aynı rengi. Tabi kapaklarda renk kutucuğu olduğu için buradan direkt seçebiliriz. Fakat bazayı değiştireceksek eğer, bazayı değiştirmek için tabi doku kısmı aktif değil. Yani buradaki resimleri iptal ediyoruz eğer materyal kısmını kullanacaksak. Şimdi bazaya geldim. Bazayı seçtiğimde normalde şuradaki doku kısmı aktif. Yani şuradaki renkler çalışır. Ben şimdi bunu kaydet uygula dediğim zaman bu şekilde buradaki renk devreye giriyor. Şimdi ben bunu iptal ediyorum. Şuradan 0204'ü buluyorum. Kaydet uygula dediğim zaman yani şuradaki materyal devreye giriyor. Kapakta da aynı şekilde. Yani kapaklarda renk kutucuğu olduğu için burayı kullanmıyoruz. Ama diğer şeylerde kataloglarda hangi rengi istiyorsak, hangi rengi çağıracaksak buradan istediğimiz rengi seçiyoruz. Renk eklemek için de tekrar modellerimize gelelim. Bakın, en alttaki 12. sıra boştu. Şimdi ben 12'yi tıkladım ve tamamen şu anda renksiz. Aslında beyaz gibi gözüküyor ama yani renksiz bir kısım burası. Şurası renksiz bir kısım. Şimdi buraya yeni bir renk ekleyeceğiz. Onun için Google'a pantone.com diye yazıyorum. Şuradan arama bölümünden Burada aslında daha önce ben seçtiğim için hazır geldi. İlk başta şu şekilde gelir. Siz buradan şu 1, 2, 3, 4, 5, yani şu 5 renklerin herhangi birini seçebilirsiniz. İşte burada plastik renkler, naylon renkler, metal renkler. Biz şurayı seçiyoruz. Burada da işte açık renkler, koyu renkler o şekilde gidiyor. Bej renkler, gri renkler, işte kahve renkler. Daha bu devam ediyor. Mesela biz bunlardan herhangi birini şeye ekleyelim. 12. sıraya ekleyelim. Örneğin şu baştakini ekleyelim. Bunu tıkladığınız zaman bunun şu RGB kodlarına ihtiyacımız var. 161, 159, 165. Şimdi buraya 161, 159, 165 giriyorum. Yanındaki kısma da aynı şekilde. 165 girdim. Şimdi bu ikisini girdikten sonra kaydet, uygula dediğimde buradaki renk devreye giriyor. Doku tabi işaretli değil. Doku kısmı işaretli değil. Yani şuradaki resimleri kullanmıyorum. Bunu şimdi kaydedeceğiz. Biz şimdi şu anda sadece kullandık ama kaydetmedik. Kaydetmek için şurayı kullanıyorum. Yani az önce rengi seçmek için burayı kullanmıştım. Mevcut kayıtlı renkler. Kaydetmek için de yanındaki kaydet butonunu tıklıyorum. Buradan 12'yi buluyoruz. 12.05. Şu 12.05 dedik. Kaydet dedik. Kaydettiğim zaman bu renk şu flex renklerinden bakın buraya geldi. Yani 12 sıranın hepsi boş. Sadece bu 12.05 olarak dolmuş oldu. Siz tabi diğer renklerde de eğer değiştirmek isterseniz materyallerden 12.05'i seçiyorsunuz. Ama kapaklarda değiştireceğiniz zaman 12.05'i gelmiş oldu. Ya da bu 12.05'i diyelim ki şununla değiştirmek istiyorum. Kaçmış o? 1, 2, 3. sıranın 2, 4, 6, 7.si 0, 0, 3, 0, 7'ymiş. Ben şimdi 12.05'i buradan aldım. Şu an 12.05 seçili. Şuradan 0307'yi seçip kaydet dediğimde 12.05 otomatikman 0307 ile değiştirecek. Tabii ben yapmıyorum. Siz isterseniz yapabilirsiniz. Buradan hangi rengi değiştirmek istiyorsanız yeni eklediğiniz rengi o şekilde diğer renklerin kodunu bulup oradan da değiştirebilirsiniz.